Siberin Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese iyi haftalar. Ben Murat.
Ben Tuğba, merhaba.
Tuğba, nedir bu haftaki haberin? Daha önce konuşmuştuk gibi söyledin ama merak ediyorum.
Evet. Sevgili Murat, biliyorsun geçen sene Yemek Sepeti'nin bir veri ihlali söz konusu olmuştu ve işte bizleri de çok üzmüştü. O dönemde aslında bukle bukle küçük küçük böyle bir veri sızması, veri paylaşımı durumu söz konusuydu. Zira işte bazı hackerların doğrudan orada verisi sızan kullanıcılara eriştiğini biliyoruz. Bazı bunlar içerisinde işte teknoloji habercileri ya da farklı kaynaklardaki işte haberciler, ünlüler, siyasiler vardı. Instagram veya işte sosyal medya üzerinden ya da WhatsApp gibi iletişim hatlarıyla bu kişilerle irtibata geçilerek işte şu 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 bilgileriniz elimizde, adres tarifinize varana kadar her şeyinizi biliyoruz şeklinde irtibat kuruyordu o dönem hackerlar.
Hı hı.
Bu kişiler de oradan söz konusu hackerlarla iletişim kurdukları sırada sordukları şey, peki tamam bunun karşılığında ne istiyorsun? Biz işte Yemek Sepeti'yle şu anda şey halindeyiz, bir pazarlık durumundayız ve işte bu pazarlığın sonucunda eğer elde edemezsek istediğimiz sonucu bu bilgileri toplu olarak yayınlayacağız diyorlardı. Şu anda bununla alakalı aslında bir gelişme söz konusu. Bir hacker, yaşı da küçük olduğu iddia ediliyor. Arkasında bir hack grubu olup olmadığı henüz tam olarak bilinmiyor. Bu konuda bir takım hurafeler var sadece. Henüz doğrulanmış bir şey yok ve üstlenmiş herhangi bir grup da yok bu saldırıya ama Yemek Sepeti'ndeki verileri farklı verilerle de zenginleştirdiğini iddia ediyor şu anda ve bazı forum sayfalarında bunlara karşılık 15 Bitcoin, o dönemki kurunu bilmiyorum, talep ettiğini, ancak Yemek Sepeti'nin bunu karşılamadığını, bu hack olayının yanı sıra farklı sitelerden elde etmiş olduğu verilerle beraber bu veriyi zenginleştirdiğini, elinde çok sayıda Türk vatandaşına ait işte iletişim bilgileri, adres bilgileri, hatta TC kimlik numarası, kimilerinin kredi kartı bilgisi gibi bir takım bilgilerin olduğunu iddia ediyor. Ve söz konusu iddiaya karşılık olarak Koç ailesinden, ismini vermeyeyim şimdi, bir kişinin, Koç ailesi mensubuna tabi bir kişinin kendisiyle irtibat kurmaması halinde veya Yemek Sepeti'nin istediği bedeli ödememesi halinde bu bilgileri peyderpey her hafta yayınlayacağını söylüyordu ki zaten bu hafta itibariyle de ilk 50 binlik data setini paylaşmış durumda. Tabii kanunen bizim böyle bir siteye erişip buradaki kişisel verilerin doğruluğunu teyit etme gibi bir olanağımız yok. Bunu ancak güvenlik kuruluşları doğrudan yapabilirler diye tahmin ediyorum. Burası senin alanına giriyor. Hukuktan bir görüş olarak burayı araştırmanı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşım. Ben de danıştım birkaç hukukçu arkadaşıma. Ben birey olarak, Tuğba olarak benim verim orada var mı yok mu şeklinde bakabiliyorum ama oradaki herhangi bir veri setini, örneğini tanıdığım yakınım bile olsa paylaşamıyorum.
Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. İlk 50 binlik veri seti yayınlandı. Hani bu veriler güncel midir? Gerçekten Yemek Sepeti ile ilişkili midir? Ya da işte bunun yanında başka hangi tür veri setleri var? Tam olarak bilmiyoruz. Sadece orada uzaktan baktığımızda gözlemlediğimiz hani bir bazı kişilerin TC kimlik numaraları, bazı kişilerin isim soyisim bilgileri, yanında bir cep telefonu numarası veya adres bilgisi gibi bir takım veriler olduğu yönünde. Aynı hacker'ın şöyle bir iddiası da var. Türkiye'de bir gaz şirketi, daha doğrusu oil olarak yani benzin gibi bir servis veren bir şirketin verilerini ele geçirdiği yönünde.
Benzin.
Ama ve lakin o söz konusu şirketin verisinin hacklendiğiyle alakalı iddia aslında bundan 2-3 hafta önce yayınlanmıştı. Ve işte bir yerlerde bu veri satılıyordu zaten. Yani bu kişi Yemek Sepeti'ni doğrudan hackleyen kişi olmasa bile bu verileri muhtelif ortamlardan satın alarak kendi yazdığı belki bir algoritmayla zenginleştiriyor da olabilir. Orada çünkü çok fazla bireye ait şey yok, bilgi yok. Bu söz konusu benzin şirketi de bir Türk şirketi bu arada. Türkiye'de faaliyet gösteren bir şirket. Dolayısıyla hani şunu yapabilir, örnek veriyorum. Tuğba Öztürk Yemek Sepeti'nden gelmiştir. Yanında bir telefon numarası ve adres vardır. Ama tesadüf eseri bir Tuğba Öztürk de bu söz konusu benzin şirketi diyeyim. Orada çalışıyordur. Ve orada da bir şirket e-mail adresi vardır. Tamam, isimler tutuyor. Demek ki bu kişi bu kişi veya adresler tutuyor. Belki ben iş yeri adresini vermiş olabilirim Yemek Sepeti'ne örneğin. Adresler tutuyor. O zaman ben bunu tekilleştireyim. Bu kişi bu kişidir deyip veriyi zenginleştirme dediğimiz hadiseyi gerçekleştirmiş olabilir. Bunun detaylarının takipçisi olacağız ama şu anda maalesef 50 bin 50 bin lik setler halinde bu veriyi yayınlayacak gibi görünüyor. 500 bine geldiğinde duracağını söylüyor ve Koç ailesine mensup olan bir kişinin kendisi irtibat kurması halinde burada yapılabilecek ikinci bir pazarlık sonucu sanıyorum. Bu veri paylaşımını durdurabileceğini iddia ediyor şu anda. Bakalım izleyerek göreceğiz. İlginç geldi. O yüzden bu hafta tekrar bir gündeme almak istedik.
Çok teşekkürler Tuğba. Ben bir şey merak ediyorum. Hani niye Koç ailesi de Sabancı ailesi değil? Neden Eczacıbaşı değil? Neden bir başkası değil?
Doğru bir soru.
Bu
Peki hemen onu da yanıtlayayım. GSM'nin sonu 1907 ile bittiğini iddia ediyor söz konusu kişinin.
Hmm.
Biliyorsun Koç ailesi mensuplarının Fenerbahçe'nin yönetim kurulu da üyelikleri var. Dolayısıyla hani sanıyorum orada 1907 ile bitiyor hattı. Dolayısıyla bu cep telefonu numarasını yayınlamam eminim onları rahatsız edecektir. O yüzden benimle irtibata geçsinler şeklinde aslında bir nevi şantaj, yani bir tehditvari bir söylemi de var. Bakalım ne çıkacak bunun arkasından.
Anladım. Tabii ki bir hacker'a yol yordam göstermek motivasyonuyla değil ama eğer telefon numarasına sahipse direkt o numarayı aramak da mümkün, öyle değil mi?
Tabii zaten bunu yapmış aslında. Yani Koç ailesi mensuplarıyla yapmamış ama bazı ünlüler, bazı işte teknoloji habercileri bizler gibi ile doğrudan irtibata geçmiş zaten yine WhatsApp üzerinden.
Hmm.
Hatırlarsan buna benzer bir vakayı yakın geçmişte zaten yaşamıştık. Bütün bilgilerimiz elimizde, biz bir arayüz yazdık, bir sorgu atılıyor buradan TC kimlik numarası veya cep telefonu numarasını girerek bu kişinin her türlü bilgisine erişebiliyorsunuz demişlerdi o dönemde de.
Doğru.
Geçmişte yayınlanan nüfus vatandaşlık işleri verilerinin burada kullanılmış olabileceğini ve bir veri zenginleştirme olabileceğini düşünmüştük. Bu sefer sadece aradaki fark kişinin yemek sepetini hackleyen kişi olduğunu söylemesi ve işte muhtelif şimdiye kadar varlığını bildiğimiz vakalardan da çıktığını bildiğimiz verilerin kendisinin de elinde olduğunu söylemesi. Aslında yine bir veri zenginleştirme durumu söz konusu diyebiliriz.
Anladım. Teşekkür ederim. Güzel habermiş. Ben de tesadüf bu hafta bir Türk hack iddiası artık gerçek şey oldu. Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun sitesinde yayınlandı ve onun arkasındaki haberi üzerinden geçip biraz yorum yapmak istiyorum. Haberi Sabah gazetesindeki yayınlandığı haliyle aldım. Zaten haberin kendi tarafında çok önemli bir şey yok ama altındaki satır aralarını biraz dikkatini çekmek istiyorum Tuğba. Önce kısaca haberi söyleyelim. Hatta Sabah'ın manşeti şöyle: böyle hacker görülmedi. 17 yaşındaki genç üniversiteyi hackledi, SMS ile uyardı diye haber çıkmış. Aslında olan şey çok kısaca şöyle. Marmara Üniversitesi'ndeki 5698 kişinin verilerini bundan 2 hafta kadar önce 15 Eylül'de sızdırmış bu kişi. Ve KVKK'da nihayetinde zaten biliyoruz bununla ilgili bir kamuoyuna bir duyuru yaptı. Her zamanki görevini yerine getirdi. Fakat bunun arkasından biraz daha işte deşildiği zaman şunlar ortaya çıktı. Aslında hacker öncelikle gitmiş, üniversitenin güvenlik açığını bulmuş. Bu 17 yaşındaki hacker'ın nickname'i de ya da işte takma adı da Yuba. Yuba gitmiş, bunu bulmuş ve amacının devlete zarar verecek bir iş yapmadığını, ondan sonra yüksek risk içeren böyle bir şey olduğunu ve bununla ilgili bir yetkilinin kendisiyle temasa geçmesini istemiş. Ancak Marmara Üniversitesi'nden kimse bağlantıya geçmemiş. Geçmediği için de hacker kendince doğru, pratikte yanlış olduğunu biraz sonra söyleyeceğim, yöntem olarak bunu işte herkese işte duyurmuş, verileri sızdırmış, şu olmuş, bu olmuş Tuğba. Şimdi burada birkaç tane yanlış olduğunu ya da eksik olduğunu düşündüğüm taraf var. Haber buydu. Ben izninle yorumlarıma geçiyorum. Birincisi, Marmara Üniversitesi gibi bir büyük kurumun bırak sızma testini, bırak düzenli ödül avcılığı yaptırmayı, en azından İngilizce'deki kısaltmasıyla VDP dediğimiz Vulnerability Disclosure Program, yani zafiyet açıklama programı diye bir web sitesinde bir alan olması gerekir. Ya da kendisi yapamıyorsa bunu hizmet olarak sunan şirketlerden bir tanesi, hani birinde ortağı ben olduğum için isim söylemiyorum. Bu konuda hizmet alması beklenir ki böyle bir şey geldiği zaman bu bir kere düzgün bir şekilde gelsin.
İkincisi, Marmara Üniversitesi büyük bir kurum. Marmara Üniversitesi'nde bu anlamda uyarılar sık yapılıyor olabilir. Böyle bir sık uyarı yapılıyor olsa bile Marmara Üniversitesi'nin böyle bir uyarı geldiğinde bu uyarıyı yönetici seviyesine, yönetim seviyesinde değil, yetkili seviyesinde değil, teknik seviyede birilerinin inceleyeceği bir sürecin tasarlanması gerekiyor. Son olarak da Yuba isimli arkadaşa söylüyoruz. Açıklamasında kötü niyetli olmadığını söylüyor ama nihayetinde yaptığı şey aslında Marmara Üniversitesi'ne zarar veriyor. Dolayısıyla niyeti olmasa bile sonuç Marmara Üniversitesi'nin zarar görmesi. O da evet o şekilde açıklayamadı, yani açıklamaya çalışıp açıklayamamış olabilir ama farklı yöntemler kullanarak veri sızıntısı yaşanmadan üniversiteyi uyarma konusunda biraz daha ısrarcı olması gerektiğini düşünüyorum Tuğba.
Çok haklısın Murat. Yani burada gerçekten Marmara Üniversitesi de ülkemizin güzide üniversitelerinden bir tanesi. Gerekli siber güvenlik yatırımlarının yapılamamış olması, bununla alakalı fon bulunamamış olması gibi pek çok tartışılabilecek konu var. Üniversiteler bunlara ne kadar fon ayırıyorlar ya da ne kadar fon bulabiliyorlar? Tabii ki tartışma konusu ama her şeyden öte burada ilk başta irtibat kurduğu sırada sesini duyuramamış olması çok acı. Burada mutlaka makul bir seviyede iletişim kurulmalıydı ve söz konusu kişi bir şekilde bu verileri sızdırırsa ya da dışarıda yayınlarsa bunun hapis cezası olduğu gibi ceza kanununda pek çok konuda uyarılmalıydı diye düşünüyorum. Haklı çıkaracak hiçbir tarafı yok. 17 yaşında ama iyi kötü kendine güvenlik araştırmacısı diyen ya da güvenliğin bir kenarından köşesinden tutan herhangi bir Türk vatandaşının, bu ister çocuk olsun ister yetişkin, bu işin cezayla sonuçlanacağını biliyor olması gerekir. Ben inanıyorum bunun arkasında bilişim polisi, işte gerekli sivil toplum kuruluşları ve işte yargı yapıcı, ceza uygulayıcı merciler düşecektir mutlaka ve bir şekilde bu suçun cezasız kalmaması sağlanacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer kişi bulunursa tabii ki.
Evet.
Ama yani burada bu iş çok ciddi boyutlara varıyor. Yani bugün bir üniversite, yarın bir işte örnek veriyorum işte savcılık olabilir, yargı mensupları olabilir. Herkesin bilgileri böyle peyderpey çıkıyor ve bu iş çok ciddi boyutlara ermiş durumda. Biliyorsun ülkemizde maalesef pek çok kişinin bu ve benzeri yollarla kişisel verileri zaten açığa çıkarılmış durumda. Kadın cinayetlerini tartıştığımız işte ya da doktor şiddetini tartıştığımız günlerden geçiyoruz. Dolayısıyla bu pek çok şeyin önünü açmış oluyor. Aslında hani burada herkesi biraz empati yapmaya ve bilinçli olmaya davet etmek istiyorum. Hackerlar da dahil olmak üzere buna. Bir güvenlik açığı bulmuş olabilirsiniz. Bunu raporlayın. Karşı taraf bununla ilgili önlem almıyorsa eninde sonunda kaçınılmaz olanı yaşayacaktır zaten. Ama siz de bu suçun bir parçası olmayın.
Üniversite açısından da, daha sonra bütün kurumlar açısından da böyle kanallar, yani iletişim kanalları kurmalıyız bize gelmesi için. Bu kanallara eğer sahip değilsek, işte o zaman hem biz zarar görüyoruz hem de belki bu arkadaşımız 17 yaşındaymış ya, genç arkadaşımız, belki de beyaz şapkalı iyi niyetli bir hacker olup insanların güvenliğinin gelişmesine yardım edecek bir pozisyondan siyah şapkalı, suçlu konumuna giren, sürekli Hayatı boyunca arkasını kollamak zorunda kalacak olan ve de böyle olduğu için dönüp hep böyle karanlık tarafta, kötü tarafta işler yapmaya devam eden bir insan yaratmış oluyoruz aslına bakarsan.
Kesin. Çok doğru, çok doğru.
Evet, çok da programımızı uzatmayalım. Bu haftalık da bu kadar diyelim mi?
Diyelim. Herkese iyi haftalar, güvende kalın.
Hoşça kalın.